Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle beraber calisthenics'in ne olduğunu öğreneceğiz. Önümde bir dizi notlar var. Size calisthenics'in başından sonuna ne olduğunu, ne amaçlarla yapıldığını anlatacağım. Calisthenics nedir dediğinizde aklınızda bir şeyler canlanabilecek bu videonun sonunda. Bunu e, bir ebeveynsinizdir, çocuğunuz bu spora yapıyordur. Onun için öğrenmek için izliyor olabilirsiniz. Veya kendiniz başlayacaksınızdır, bunun için izlemek istiyor olabilirsiniz. E, buna dair bir anlatım gerçekleştireceğim size. Bugün normalde kanal içeriğim benim spor ama yeni bir seriye başlayıp size calisthenics'in inciğine, boncuğuna, tarihine, her şeyine girerek anlatacağız. Tabii şu an öyle değildi. Şimdi e, biraz ders gibi olacak ama böyle anlatsam galiba daha iyi olur diye düşündüm. Şimdi calisthenics'in temelinde aslında Antik Yunanca'da gelen, Yunanca'dan gelen iki kelime var. Kallos ve stenos. Ekrana çeşitli ben görseller ve videolar ekleyeceğim. Şöyle birazcık daha geri gideyim. Biri güzellik, biri güç demek. Calisthenics'i ortaya çıkarıyorlar. Ee, Antik Yunan'da, işte Pers medeniyetinde askerlerin eğitimi için kullanılan bir spor yöntemidir aslında bu. Hani bu işin dips barfix kısmı, yani onlara da geleceğiz. Buradan çıkmıştır arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, askerlerin eğitimi için üç yüz Spartalı, mesela Spartalılar en büyük örneklerdendir. Onlar çok kullanmıştır. Sokak sporunu bu sporu kullanmışlardır. Bu sporun amacı nedir? Dayanıklılık, güç, esneklik, bu kadar aynen. Bu üç ana madde üzerinde gerçekleşir ve bunu sadece vücut ağırlığını kullanarak yapar, yaparlar, yaparız. Ee, bu dayanıklılık, güç ve esnekliği geliştirmek için bazı temel hareketlerimiz var. Çok uzatmak istemiyorum. Hani yoksa uzun uzun anlatabilirim ama sizi de sıkmak istemiyorum. Çok uzun bir şey de olsun istemiyorum. Sıkılmamanız için. Temelde aslında dört hareket var. Ama bunun bir tane ileri orta seviye, başlangıç orta seviye bir hareketimiz daha var. Bu hareketi az çok hani bu spora biraz bakmış kişiler biliyordur. beş hareket desek aslında yeridir. Barfix, dips, şınav, squat ve muscle up. Şimdi ben bunları size teker teker açıklayacağım. Ee, Barfix'ten başlayalım. Şimdi barfix barı, hani barfix illaki çoğumuz biliyoruzdur ama yine ben ne olduğunu söyleyeyim. Bir tane çubuk üzerinde ellerimizle asılıp ayağımızı yerden kesip kendimizi yukarı çekmek, çenemizin geçmesi. Hani buna biz barfix diyoruz arkadaşlar. Hani askerde hani gitmiş belki yaşı büyük abilerimiz izliyordur. Askerde bunu yapıyoruz, yapıyorlar. Barfix dediğimiz olay bu. Bunu yüksek tekrarlara çıkarmak, dayanıklılık kazanmak ve aynı zamanda sırt kaslarımızı, biceps kaslarımızı, kol kaslarımızı, şu kasları güçlendirerek kendimizi kuvvetlendirmektir. Asıl amacımız bu harekette ve ileri seviye hareketler için güç kazanırız.
Bundan sonra push-up şınav egzersizimiz. Şınav egzersizimizde yine hepimiz biliyoruzdur. Kulak aşinalığımız vardır. Düz bir zeminde, yani tercih edilen düz bir zeminde iki elimizi yere omuz hizasında koyarak avuç içlerimiz, ellerimiz, parmaklarımız ileriye bakacak şekilde koyaraktan e, aşağı doğru eğilme ve kalkma eğilimi. Yani bunu videosunun hepsinin sağa sola ben anlatırken zaten dönüyordur. E, asıl özünde push-up'ta, yani şınav dediğimiz harekette budur arkadaşlar. Dips hareketine geldik. Dips hareket paralel iki bar arasında e, vücudumuzu aşağı doğru indirip kaldırmamızdır. Yer çekimine karşı kuvvet uygulamamızdır. E, bu güzel bir harekettir ve şınavdan hani bir sonraki harekettir. Biz dips yapamayanlara genelde şınav öneririz. Yine ekranın sağında solunda bir yerinde dönüyordur dips'in videosu. Dips'ten sonra squat var. Squat yine eminim birçoğumuz biliyoruzdur. İki bacağımızın üzerinde bacak hareketi yani. İki bacağımızın üzerinde, iki ayağımızın üzerinde aşağı doğru eğilip kalkma hareketidir. Çömelme hareketidir diyeyim. E, muscle up hareketi burada bildiğinizi düşünmediğim hareket bu açıkçası. Hani bu hareketi normalde buraya vermezler. Yani başlangıç seviyesinde bunu yeni bir öğrenen birini anlatmazlar. Ama hani ben size söylemek istedim, muscle up'ta barfix gibi ama dipsle karışımıdır. Kendimizi barın üstüne çıkarma hareketleri yine ekranın sağında solunda dönüyordur. E, temel hareketlerimiz bu beş hareket, hatta dört diyelim. Bu dört harekette ustalaştıktan sonra beşinci hareket muscle up'ın kilidini açıyorsunuz. Yani bunları bir oyun başarımı olarak düşünürsek kilidini açıyorsunuz veya öğreniyorsunuz. Bunu öğrendikten sonra asıl olaylar başlıyor. Asıl güçlenme seviyesine geliyorsunuz. Buraya kadar, bu muscle up seviyesine kadar ben sadece bu dört harekette ustalaşmanızı öneririm. Benim nacizane tavsiyemdir. Şimdi bunun sağlık yönünden artıları var, eksileri var. Bu sporun hani ben bu sporu yapmak istiyorum ama bu, bu sporu fitness'tan ayıran etmenler nelerdir gibi birkaç düşünce soru da olabilir. Ee, yani ben spora ilk başladığımda bunları düşünüyordum. Bunların ne olduğunu, nasıl olduğunu bilmediğim için bunda bir videosunu göremiyordum YouTube'da. Hep yabancı içeriklerdi. Ee, ben de bunu size anlatıyorum. Şimdi bu sporun fitness'tan farkı ne biliyor musunuz? Ağırlık kullanılmaması eklemler için çok önemli. Eğer ileri seviye bir calisthenics sporcusu değilseniz, belli hareketleri ağırlıkla, bu dediğim temel hareketleri ağırlıkla veya ileri seviye egzersizleri yapmıyorsanız eklem ağrısını çekmeniz biraz zor bu sporda. Hani bu sporun avantaj olarak bu avantajı var. Ağırlık kullanmamanız. Esnekliğiniz kesinlikle artar. Çünkü hani kaslarınızı burada olabildiğince geriyorsunuz. Öbür ağırlıkla vermiyorsunuz kuvveti. Gererek veriyorsunuz. Hasarı öyle veriyorsunuz diyeyim. Öyle toparlayayım. E, güç ve dayanıklılık. Yani dayanıklılık fitness'a biraz zor elde ediliyor. Genelde hani dört çarpı on iki gibi belirli setler giriliyor ya da dört set altı sekiz tekrar arası giriliyor. Burada öyle bir şey yok. Burada maksimum tekrar da yapıyorsun. Bir sürü zaten antrenman stili var. Ona özel bir video da yapacağım. Orada anlatacağım onu.
E, denge ve koordinasyon, denge birazcık daha ileri şeyler için ama mesela dips yaparken de öğrenebilirsiniz. Şınavda da bazı şeyleri öğrenebilirsiniz. Bunlar yapa yapa öğreneceğiniz şeyler, denge, koordinasyon gibi şeyler. Calisthenics'in bir diğer özelliği de bir spor salonuna ihtiyacınızın olmaması. Aslında dips hareketi ve barfix hareketini dışarı katarsak, ki onları da katmamıza gerek yok. Barfix barı bulmanıza gerek yok. Asılabileceğiniz herhangi bir yer barfix barıdır arkadaşlar. İlla bir paralel bar olmasına, paralel bar demişim, bir boru olmasına gerek yok yani. Ya bunu evde de yapabilirsiniz. Bir barfix barı çok pahalı bir şey değil. Şuraya sağ sol Decathlon'dan, Trendyol'dan koyuyorum fotoğraflarını. Bunu kapı arası alabilirsiniz. Kapıya asılanlardan alabilirsiniz. Yani bu sporu eve taşıyabilirsiniz çok basit bir şekilde veya en kötüsünden <laughs> oturup şınav çekebilirsiniz. Bu sporun olayı bu. Hani ekipmansız bir şekilde başlangıç seviyesi basit olan, ileri seviyeye geçmesi birazcık daha zor olan ama başlaması çok kolay. Evinde şınav çekiyorsan sen yine calisthenics'e başlayabilirsin. Şınav sayın yirmi beş otuz ise calisthenics'te çok daha hızlı bir şekilde ilerlersin. Dipsini yapabilirsin. Squat'ını yine evde yapabilirsin. Dipsini de mesela iki sandalyeyle yapabilirsin. Ben öyle yapıyordum evde antrenman yaptığım <laughs> zamanlar. Hani o yüzden sıkıntı yok. Bu spor evde ve ekipmansız bir şekilde yapılabilir. Ama ekipmanlara da değinirim tabii ki de. Şimdi size ekipmanlar dedik. Ekipmanlardan da bahsedelim. Normalde bu videoda bahsetmek istemiyordum ama hani supplementlerle beraber gelecektim ama madem dedik onu da söyleyelim. Ekipmanlar nedir? Aslında hani çok bir ekipmana ihtiyacınız yok. Eğer biraz daha ileri seviyeye geçmeyecekseniz öyle çok bir ekipmana ihtiyacınız yok. Ama eğer birazcık daha ben ileri seviye işte muscle up'ı daha hızlı öğrenmek istiyorum, işte güç kasmaktansa biraz daha teknik ilerlemek istiyorum diyorsanız, ki bunu da bölümlere ayırdığımızda calisthenics'i göreceğiz. Direnç bandı dediğimiz olaylar var. on beş kilo, yirmi beş kilo, elli kilo, bunları temin edebilirsiniz. Bunları satan yerler var. Bunlar başlangıç seviyesi için. Eğer birazcık daha ileri seviye olacaksanız, hani bu sporda yürümek istiyorsanız magnezyum tozu kesinlikle çok önemlidir. Ee, paralel barlar önemlidir. Özellikle bu sporu evde ileri seviye yapmak istiyorsanız bir dips barı kesinlikle almanız lazım. Çünkü amut dediğimiz bir hareket var. İki ellerin üzerinde e, sokak ağzıyla amut diyeyim, zaten öyle anlamışsınızdır. Elin üzerine kalkmak. Ee, yine ekranda videosunu ben döndürürüm size anlamanız için. Bu hareketler için, ileri seviye hareketler için ekipman lazım ama başlangıç seviyesi için ekipman almanıza gerek yok. Çok istiyorsanız, çok ben ekipman alacağım diyorsanız yirmi beş kiloluk direnç bandı bir de magnezyum tozu alabilirsiniz. Ama buna da çok gerek var mı yok. Ben ilk zamanlarda kullanıyor muydum? Kullanmıyordum. Ee, onun dışında bir tek şınav takozu diyebilirim ama onu da satan ve düzgün yapan yer şu anda çok yok Türkiye'de. Tabii birkaç tane yerli influencer var. Alacaksanız onlardan alabilirsiniz. Biz <laughs> üretmiyoruz henüz.
Ee, onun dışında ekipman konusunda ya başlangıç seviyesi için söylüyorum. Şu an hani giriş olduğu için spora çok sizi sıkmak istemiyorum. İleride daha da detaylandırırız. Bunun ağırlık yeleği var. Ağırlık kemeri var ama onlar biraz daha ileri girdiği için ileri seviyeye çok söyleyip kafanızı bunaltmak istemiyorum. Size sporun ne olduğunu anlatıyorum şu an. Calisthenics sağlıklı bir spor arkadaşlar. Boy uzamasına, hani omurganızı bara asılı kaldığınız için açar. Haberiniz olsun. Sağlık konusunda öyle bir zararı, bir sıkıntısı yok. Belinizi sakatlamanız çok zor. Omuzunuzu sakatlamanız yani az, düşük ihtimal. Ya güzel bir spor, sakatlık açısından da öyle çok bir sakatlığa uğrayacağınızı da ben düşünmüyorum. Eğer genetiğiniz gerçekten kötü değilse <laughs> yanlış anlamayın. Ama hani bu sporda biraz zor sakatlanırsınız. Haberiniz olsun. Calisthenics'in bir ileri seviyesine streetwourkout deniyor. Ee, calisthenics evde yapılan hali, streetwourkout birazcık daha sokaklara çıktığımız hali. O calisthenics parkları ekranda dönüyor. Ee, calisthenics parklarına gittiğimiz hali. Burada birazcık daha içeride seviyelere ayrılıyor. Ee, streetwourkout içerisinde set rep, statik ve freestyle olmak üzere üçe ayrılıyor. Bunları da size anlatacağım ama bu başka bir videonun konusu. Bunu şu an anlatmak istemiyorum. Çünkü uzar gider o arasında, kendi aralarında. Ha, biraz daha ileri seviye human flag, e, ne bileyim planche, front lever gibi, back lever gibi hareketler var. Bunların ne olduğunu bilmenize gerek yok şu anda. Ben onları anlatacağım size. Bu videoluk hani bu kadar bilseniz yeter diyorum. Herhangi mesela çocuğunuz spora başlayacaktır. Bu videoyu aç izle. Bu spora başlayacaksın. Aç izle. Dayanıklılık, güç, estetiklik sana bunlara vaat ediyor spor. Yani sen diyor ki tamam diyor, bir yüz kilo bench atamazsın diyor o sporla. Çok ileri seviyeye gitmediğin sürece. Ama diyor abi çatır çatır on beş yirmi tane <laughs> barfix'ini çekersin diyor. Anladın mı? elli tane altmış tane şınavını çekersin diyor. Olay bu sporun aslında hani. Böyle ince bonca ben notlar notlar aldım, oradan şey yaptım da asıl makarası bu. Yüksek tekrarlara çıkmak olay. Ayrıca güzel bir vücudunuz olur kesinlikle. Hani onu söyleyeyim. Ve Türkiye'de yapan çok olmadığı için çevreniz olur. Bu da gene bence önemli bir şey. Mesela gidip herhangi bir e, fitness influencer'la tanışamıyorken bir calisthenics influencer'la, influ, ya işte ünlüsüyle <laughs> tanışmak, sporcusuyla tanışmak çok daha basittir, haberiniz olsun ki yurt dışındakiler bile, hani yedi yüz bin takipçisi olanlar bile Instagram'da sizin mesajınıza bakıyor, haberiniz olsun. Denendi, onaylandı. Konuşabiliyorsunuz karşılıklı. Ee, yurt dışında faaliyetleri falan onlar başka videoda, ben hepsini şu an şurada duruyor. Şurada. Hepsi başka bir videonun konusu. Hepsi teker teker gelecek. Bu sporun inciğine boncuğuna gireceğiz. Ne olduğunu öğreteceğiz size. Ee, şu anda başlangıç için calisthenics nedir sorusuna verebileceğim en kapsamlı cevap buydu. Bundan sonrası inciye boncuğa giriyor. Şu an başlangıçta eğer yeni başlıyorsanız barfix, dips, şınav ve squat'ta ustalaşmaya bakın.
Ee, onun dışında yüksek tekrarları şu anda hedefleyin. İleri seviye hareketlerle gözünüzü boyamayın. Güçsüzseniz hiç girmeyin. Kiloluysanız kilo verin. Zayıfsanız çok da kilo almayın. Çünkü ne kadar zayıfsan o kadar iyi oluyor bu sporda. Ee, başka diyebileceğim, boyunuz kısaysa, ya ben size şu an daha da özetlemeye başladım. Daha da şu an kafamdan söylüyorum. Ee, çünkü sizi sıkmak istemiyorum. Kendi anlayacağım şekilde anlatıyorum size. Boyunuz kısaysa boyu uzuna göre avantajlısınızdır. Haberiniz olsun. Kol boyu dediğimiz bir mevzu var. Kol boyu ne kadar kısaysa barfix'te kendini o kadar az yorarsın. Ee, başka size diyebileceğim bir şey şu anlık aklıma gelmiyor. Aklıma gelen her şeyi söyledim. Yani yüzeysel olarak her şeyi anlattık. Bundan sonraki videoda muhtemelen freestyle, set rep ve statik konularını ele alırız. Bunları size anlatırım. Ne olduğunu anlatırım. Video hakkındaki görüşlerinizi bana bildirmeyi unutmayın. Bu arada kanal, bu arada gözlük taktım, onu da fark etmişsinizdir umarım. Hani, hani, anladın mı? Ee, video biraz acemice olmuş olabilir. İleride daha iyisini çekeriz. Umarım yani güzel oluyordur. Keyifli izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Size calisthenics'in ne olduğunu elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Yüzeysel olarak. Bundan sonraki videonun konularını söyledim. Calisthenics'in street workout'un daha doğrusu alt dallarına bakacağız beraber. Ee, ondan sonra düşünüyorum. Başka şu an söyleyeceğim gerçekten hiçbir şey yok. Böyle bu tarz videolar için yorumlarınız benim için çok önemli. Önerileriniz çok önemli. Hani işinize yaradıysa yaradı demeyi, şurası eksikse şurası eksik, hani bunları demeyi unutmayın. İstediğiniz bir kısmı anlatmamı istediğiniz, mesela bunları Avrupa yarışmalarına nasıl katılacağınız, Balkan şampiyonalarına, işte Avrupa, Azerbaycan, Kafkas, Afrika, Kuzey Afrika, o Fas'ta falan yine etken. Bunlara nasıl katılacağımıza, hangi ülkelerde olduğuna, Final Rep'in yarışmalarına, Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonası nasıl katılacağımıza, bunları sorabilirsiniz. İstediğiniz şeyi sorabilirsiniz. Bayağı bir araştırma yaptım şu birkaç haftada. Sorduğunuz her soruyu cevaplamaya ve bazılarını da video içerisinde ce- cevaplamaya çalışacağım. Aklınıza bir şey takıldıysa veya eksik gördüğünüz bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve beğenip abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Umarım eğlen, yani eğlenmişsinizdir de bir şeyler öğrenmişsinizdir ve bu spor hakkında bir kafanızda bir şeyler oluşmuştur, oturmuştur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.